Değerli izleyiciler, yeni eğitim öğretim yılı bildiğiniz üzere başladı. Hem ilk ve orta öğretim kademesinde hem de üniversite kademesinde artık okulların açıldığını söyleyebiliriz. Hem öğrenenler tarafında hem de öğretenler tarafında açıldı aslında. Tabii ki bununla beraber bizde de erişilebilirlik gündeme geliyor. Acaba şu içerik kullanılabilir mi, erişilebilir mi, değil mi ya da şu ödevleri nasıl hazırlarız, şu dokümanlardan nasıl faydalanabiliriz, en kestirmeden nasıl biz bu dokümanı en hızlı şekilde kullanılabilir hale getirebiliriz diye konuşuyoruz. Böyle bir durumda son zamanlarda destek alınabilecek alternatiflerden bir tanesi de Danış uygulaması olmaya başladı. Danış aslında bir asistanlık uygulaması ama farklı alanlarda da faydalanılabilen bir uygulama. Şimdi bu uygulamayla ilgili olarak detayları öğreneceğiz ve Danış uygulaması eğitim alanında hangi işlevleri yerine getirebilir, ne gibi durumlarda destek alınabilir, onunla ilgili sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Bunu Gamze Sofuoğlu ile yapacağız Danış ekibinden. Gamze, hoş geldin.
Merhaba Emre, hoş bulduk.
İzleyicilerimizden de videoyu beğenip kanala abone olmalarını bekliyoruz. Şimdi Gamze, ilk olarak seni tanıyarak başlayalım.
Gamze Sofuoğlu ben. Doğuştan körüm. Bu detayı verebilirim. İlk ve orta öğrenimimi Körler Okulu'nda okudum. Sonra Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Aynı üniversitede, aynı bölümde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Üniversite hayatımda çeşitli sivil toplum kuruluşlarında engelliliğe yönelik, erişilebilirliğe yönelik çeşitli projelerde yer aldım. Sonrasında Turkcell'de çalışmaya başladım. 8,5 sene Turkcell'de engellilere yönelik mobil uygulamaları yönettim. 1,5 sene önce Turkcell'den ayrılıp WeWalk'a katıldım. WeWalk'ta şimdi ürün yöneticisi olarak çalışıyorum.
Danış uygulaması WeWalk'un içerisinde bulunan bir hizmet ama son zamanlarda dediğim gibi körler arasında da yaygınlaşmaya başlayan bir hizmet. Fakat yine de hem körler arasında hem de izleyicilerimiz arasında görenler olup da bilmeyenler de olabilir. Bu Danış uygulaması nedir? Bir oradan devam edelim.
Aslında Danış Görüntülü Görüşme Servisi WeWalk mobil uygulaması üzerinden ulaşılabilen bir servis. Tamamen bir görüntülü görüşme servisi. Görmeyen bir kişinin herhangi bir görsel desteğe ihtiyaç duyduğunda profesyonel bir asistana bağlanıp anlık destek alabildiği bir servis. Şu an dediğim gibi WeWalk mobil uygulaması üzerinden ulaşılabiliyor ve çok farklı alanlarda, yani bunun içerisinde dış navigasyon, iç navigasyon, belge okutma, beyaz eşyalarla alakalı herhangi bir şeyi sorma, detayı sorma, herhangi bir ürünün detayını sorma gibi farklı farklı alanlarda aslında çağrılarımız oluyor. Biz de profesyonel ekibimizle birlikte bu çağrıları yanıtlıyoruz. Profesyonel ekibin altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü burada herhangi birisi karşısına çıkmıyor kullanıcının.
Evet.
Tamamen bizlerin aslında eğittiği, engellilik alanında, erişilebilirlik alanında eğitim gören, bunun dışında işbirliği içerisinde olduğumuz markaların da verdiği hizmetler odağında yine eğitim gören bir profesyonel asistan grubu var. Dolayısıyla görmeyen birisi bizi aradığında sorusuna yanıt bulup öyle ayrılıyor diyebiliriz.
Şimdi mesela biz gören birine ihtiyaç duyduğumuzda, ben de evde gören olmadan yaşayan bir insanım. Arıyoruz işte sosyal medya uygulamalarımızdan yakınlarımızı, aile üyelerimizi olabilir, arkadaşlarımızı olabilir ve onlardan bu desteği alıyoruz aslında.
Evet.
Ya şu kıyafet uygun mu ya da işte şu anda ekranda şöyle bir şey var, nedir durum?
Hı hı.
Böyle şeyleri aslında sorabiliyoruz etrafımızdaki kişilere ama her zaman da bulunamıyor tabii. Veya bazen de beklediğimiz verimde bunu sağlayamayabiliyoruz.
Hı hı.
Ama bazen de oluyor işte. Bu profesyonel derken bizim bu arkadaşlarımızla, aile üyelerimizle yaptığımız işte WhatsApp görüşmelerinden, görüntülü <laughs> olanlardan farklı ne söyler bize Danış yani?
Hı hı.
Ben arkadaşımı değil de niye Danış'ı arayayım?
Hı hı hı. Şöyle, şimdi birincisi burada profesyonel bir hizmet, ya aslında bir hizmet alıyoruz. Yani bir tanıdığımızın yardımını değil, tamamen bir hizmet alıyoruz. Yani bu o insanların profesyonel işi. Benim açımdan, yani bir kullanıcı da olarak benim açımdan bu kısım çok önemli. Çünkü ben tabii ki hani her birimiz birbirimize yardım ediyoruz, birbirimize destek oluyoruz kendi sosyal hayatımız içerisinde, arkadaşlık ilişkilerimiz içerisinde. Ama sürekli bir yardım alan taraf olmak kişisel olarak benim çok memnun olduğum bir durum değil. Yani aynı kişiden sürekli yardım alıyor olmak ve benzer durumda olan da aslında pek çok insan olduğunu biliyoruz. Bunun yanı sıra gerçekten her an güvenebileceği, her konuda güvenebileceği, mahrem bir konu da olabilir. Güvenebileceğimiz her zaman birisini bulmamız çok kolay olmayabiliyor. Aslında Danış birazcık buradaki eksikleri de kapatıyor. Yani bir, yakınınızdan hiç kimseyle paylaşmak istemiyor olabilirsiniz. İki, birisinden sürekli olarak yardım istemiyor olabilirsiniz. Aslında hani profesyonel birisinden destek almak istiyor olabilirsiniz. Böyle bir açığı kapatıyor. Bence en büyük özelliği bu. İkinci özelliği de örneğin biz TAV Havalimanları ile işbirliği içerisindeyiz. Şimdi ben herhangi bir yakınımı aradığım zaman havalimanında ihtiyaç duyduğum bir şeyi elimle koymuş gibi bulmam çok zor. Zaten havalimanlarını biliyoruz, yani stresli yerler.
Hı hı.
Ama Danış asistanının önünde zaten biz daha önce o havalimanlarına gidip ziyaret edip adım adım iç haritalarını çıkardığınız için sizi tık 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 yönlendirebilecek bir ekip var orada aslında. Dolayısıyla bir, yardımdan ziyade profesyonel bir hizmet almak için, ikincisi gerçekten o alanda eğitimli birisinden, hani ona güvenerek subjektif bir yerden değil, tamamen objektif bir yerden destek almak için aslında hani Danış oradaki açığı kapatıyor. Hani bunu hem bir kullanıcı olarak söylüyorum hem de hani ürün yöneticisi tarafında bir WeWalk çalışanı olarak Böyle bir açığı kapattığına çok inanıyorum.
Eğitim alıyor dedin ya danış görevlileri.
Evet.
Nasıl konularda eğitim alıyor? Ne eğitim alıyorlar bu kişiler?
Birincisi, hani sen de biliyorsun Emre, yani bu engellilik konusunda herkes bizim bakmak istediğimiz noktadan bakmayabiliyor. Hani yani birazcık daha işte görme engelliler bir şeyleri yapamaz. Yani orada çok fazla ön yargı var biliyorsun. Hatta hani ön yargılar var, toplumsal gelen bazı şeyler var. Bir de halihazırda zaten çok basit bir şekilde yapabiliyor olduğumuz şeyleri de insanlar bilmeyebiliyor. Bilgisayar kullanmak, telefon kullanmak gibi ya da evden çıkıp bir yerden bir yere rahat gitmek gibi. Aslında biz işin en temelinden başlıyoruz. Yani insanlara engellilik nedir, erişilebilirlik nedir, kapsayıcılık nedir, aslında hangi teknolojiler var, biz neler yapıyoruz, neler yapabiliyoruz, bunları anlatmak ve şu çok önemli, hani böyle engelli iletişimi, engelli iletişimi çok diyoruz ya, böyle altı çizilen de bir şey, hani bununla alakalı pek çok proje de yapılıyor.
Hı hı.
Yani biz orada hani iletişim kısmını da bir kişiye göre özelleştirmek, çünkü her kişinin ihtiyacı aynı olmayabiliyor. Onu dinlemek, anlamak, teknoloji yatkınlığını anlamak şöyle olabiliyor. Yani bizi teknolojiyi çok iyi kullanan birisi de arayabiliyor. Bağımsız hareketi çok iyi olan birisi de arayabiliyor. Ama ilk kez evden çıkan birisi de arayabiliyor. Çok tedirgin, o sosyal hayatta tek başına katılmaya yeni yeni başlamış kişiler de arayabiliyor. Dolayısıyla hani bize hizmet verecek kişilerin gerçekten her kategoriden insanı nasıl yönlendirebilecekleriyle alakalı, onları bir nasıl iyi hissettirebilecekleri, güvende hissettirebilecekleriyle alakalı. İkincisi de zaten pek çok şeyi çözmüşse en pratik yoldan ona nasıl destek olabileceğiyle alakalı aslında çeşitli yöntemler gösteriyoruz. Hani bunun dışında zaten genel hani iletişim eğitimleri ya da az önce söylediğim gibi işbirliği içinde olduğumuz LC Waikiki gibi, TAV Havalimanları gibi ya da Akra otelleri gibi bu markaların hizmet verdiğimiz alanlarında hani detaylı eğitimler vermek gibi aslında sürekli devam eden, yani girdiler en başta bir günlük bir eğitim verdik ve bitti gibi değil, devam eden, her hafta ekipte o hafta neler yaşandı, nelerde zorlanıldı. Bazen çünkü şey olabiliyor mesela, ilk kez birisi bir konuda aramış oluyor. Yani danış asistanları da ilk kez, aa evet bak böyle bir alanda da hizmet verebiliriz gibi bir şey olabiliyor. Hani bunlar da bizi besleyen şeyler. O yeni gelen çağrılarla, yeni gelen içeriklerle o eğitimin güncellendiği aslında çok böyle yaşayan bir sistem gibi düşünebilirsin.
Yani aslında görevlilerin iletişim becerilerinin güçlü ve biraz da zaman zaman soğukkanlı olmaları gereken bir yerdeyiz.
Evet.
Tabii bir de uygulama ne zamandan beri aktif?
Evet. Aslında WeWalk mobil uygulaması 2020 yılından beri aktif ama önce navigasyon tarafıyla başladı. Şimdi danış tarafı 2023'ün başında hizmet vermeye başladı.
Hı.
Ve böyle çok küçük küçük başladı gerçekten. Bazen hani ilk zamanlar ben ilk geldiğimde böyle haftada 30 çağrı falan alıyorduk. Şimdi binlerce çağrı alıyoruz ve bu gerçekten çok sevindirici bir şey.
Alıyor musunuz? Haftada 1000 çağrı geliyor mu gerçekten?
Evet, gerçekten alıyoruz. Epey çağrı alıyoruz. Yani şey de o gittikçe artıyor da Emre. Çünkü şöyle oluyor. Mesela marka işbirliği yaptıkça, örneğin LC Waikiki örneğini vereceğim. Moda giyim kategorisinde çağrılar küçük küçük başladı. Sonra çok artmaya başladı. Hani o işbirlikler de bir yerlerde ücretsiz, belirli kategorileri ücretsiz vermek de insanları rahatlatıyor, teşvik ediyor. Ya da akıllarına "Aa, ben bu konuda arayabilirim danışı" gibi fikirler geliyor. Yani mesela bizim sabah 6-8 arasında işe giden insanlar bizi şey için çok arıyorlar. Hani kombinim olmuş mu? İşte ütülü mü, üzerinde bir leke var mı diye çok arayan olabiliyor. Yani böyle günlük rutinleri içerisinde olmak insanların da epey mutlu ediyor bizi.
24 saat mi hizmet veriyor Danış?
Evet, 24 saat hizmet veriyor.
Peki kritik soruyu soralım. Danış ücretli bir uygulama mı?
Evet. Şimdi Danış ücretli bir uygulama. Dakika paketi satın alması gerekiyor kullanıcılarımızın. Çünkü bizim burada gerçekten büyük bir maliyetimiz oluşuyor aslında. Hani bir şekilde biz de bir startup'ız ve buraya yatırım yapmak da istiyoruz. Aslında o yüzden dakika paketi satın almaları gerekiyor. Ama bizim markalarla işbirliği yapmamızın sebebi bu. Çünkü şuna inanıyoruz. Yani şöyle hani Emre sen benim bakış açımı da az çok biliyorsundur. Yani tabii ki şuna inanmıyorum hani. Görme engeller her şeye ücretsiz ulaşmalı gibi bir bakış açım kesinlikle yok. Ama herhangi birisi havalimanında bir kahveciyi bulmak için para ödemiyorsa benim de ödememem gerekiyor. Ya da herhangi bir markanın web sitesinden bir kombin oluşturmak istediğinde para ödemiyorsa benim de ödememem gerekiyor bakış açısındayım. Aslında biz bu yüzden markalara gidiyoruz. Gelin hani birlikte sizin erişilebilir olarak şu koşullarda sunamadığınız hizmetleri Danış'la birlikte size erişilebilir sunalım deyip onların destekleriyle belirli alanları ücretsiz hale getiriyoruz. TAV havalimanlarında Danış ücretsiz. Havalimanı içerisinde orayı direkt ücretsiz alan olarak tanımladık. Dakikanız olmasa da çağrı başlatabiliyorsunuz. Dakikanız olsa da dakikanızdan düşmüyor. Accor oteller için de aynı şey geçerli. Giyim ve moda kategorisi için de aynı şey geçerli. Çünkü markalar buralara sponsor oluyorlar. Dolayısıyla biz aslında burada hani çok fazla markayla görüşüyoruz. Ama burada kitlenin de desteği bizim için önemli. Hani onlar da taleplerini ne kadar ulaştırırlarsa sağ olsunlar bize epey talep geliyor. Biz de bunları ilgili markalara ulaştırıyoruz. Ama hani onlar da ne kadar bize destek olursa bizim için de süreç o kadar kolaylaşıyor aslında.
Oğulcan'dan bu öneri geldiğinde biz daha çok eğitime yönelelim istemiştik. Çünkü okullar açılmak üzereydi biz bu konuyu gündeme ilk getirdiğimiz sıralarda.
Evet.
Zaten çok da olmadı henüz daha.
Evet.
Birkaç hafta oldu. O yüzden biz de Danış'ı eğitim kategorisinde değerlendirelim istiyoruz. Aslında bugünkü programın da teması bu olacak.
Hı hı.
Yani çünkü sen de söyledin, birçok alanda Danış uygulamasından faydalanılabiliyor aslında. Bunları tek tek açmak belki ya da farklı programlar yapılabilir ya da siz farklı tanıtımlar yapabilirsiniz.
Evet.
Biz bugün eğitime yöneleceğiz.
Evet.
Danış ve eğitim deyince ne var gündemde? Yani Hem öğrenciler destek alabilirler, hem öğretmenler destek alabilirler.
Evet.
Nasıl hizmetlerden faydalanılabilir Danış uygulamasıyla?
Hı hı. Gerçekten bizi en çok arayan kitleler, öğretmenler, öğrenciler bunların içerisinde diyebiliriz. Çok fazla çağrı alıyoruz bu kategoride. Yani öğrenciler şey alanlarında çok arayabiliyorlar. Mesela üniversiteye yeni başladıysa kampüsü ilk kez keşfetme sürecinde ya da üniversitede ders seçerken eğer web sitesi erişilebilir değilse oradaki süreçleri nasıl kolaylaştırabiliriz? Orada hani ekran üzerinden yönlendirerek destek olabiliyoruz. Aslında pek çok konuda ya da herhangi bir grafiğin betimlenmesi gerekiyordur bir ders çalışılırken. Orada destek olabiliyoruz. Yani öğrenciler bizi çok farklı kategorilerde arıyorlar. Bu hani dediğim gibi bir ödev içeriği de olabilir ama özellikle üniversiteye yeni başlayan insanlar da o yeni hayata adaptasyon sürecinde de aslında sık sık çağrılar alıyoruz. Eğitmen tarafında, öğretmen tarafında da aslında orada da yine bu yani ders hazırlık süreçleri çok şey olabiliyor, çok aktif olabiliyor. Hani bu ders programlarının hazırlanması sürecinde bizlerden destek alabiliyorlar ya da örneğin ödevleri, sınavları oluştururken bunların formatını oluşturma, eğer bir görsel eklemek istiyorlarsa bu görseli ödeve, o rapora ekleme vesaire gibi konularda bizi arayabiliyorlar. Şeyde bile arayanlar olabiliyor mesela hani konuşanların yazıldığı kağıdı, yani kimlerin, hangi öğrencilerin isimleri yazılmış diye <laughs> arayanlar da olabiliyor vesaire. Hani böyle çok farklı farklı kullanım alanları var aslında hem öğrenci hem öğretmen tarafında. Biz de o tarafı daha nasıl kolaylaştırabiliriz diye çeşitli kurumlarla görüşüyoruz. Çünkü dediğim gibi hani eğitim kategorisi çok önemli bir kategori, çok geniş bir kitleye hitap eden bir kategori. Orada da daha fazlasını yapabiliyor olmamız gerekiyor.
Şimdi biraz detaylandıralım. Yani mesela dedin ki hani görsel eklemekle ilgili biz destek verebiliyoruz.
Evet.
Şimdi nasıl oluyor?
Evet.
Görüntülü görüşme var sadece. Hani nasıl o görsel ekleme konusuna destek sağlayabiliyorsunuz?
Heh, çok çok güzel bir soru. Bizim bir WhatsApp kanalımız var Emre. Hoca bize kendi hazırladığı dokümanı iletiyor ve ihtiyaç duyduğu resmi söylüyor. Ya da bazen kendisi zaten resmi eklemiş oluyor. Bu resim hani uygun mu? İşte farklı bir benim göstermek istediğim şeyden farklı bir şey var mı? Yani harita, grafik vesaire hani bir sürü şey olabilir bunun içerisinde. Aslında bize WhatsApp hattımızdan gönderiyorlar. Biz düzenleyip yine görüşme esnasında onların istediği gibi formata getirip istediği görselleri ekleyip tekrar kullanıcımıza gönderebiliyoruz.
Peki mesela ben zaman zaman slaytlar hazırlıyorum konuşmalar için veya videolar için.
Evet,
Ben bu slaytları göndersem düzenlenmiş halde geri alabiliyor muyum yani bu hizmet sayesinde?
tabii ki.
Tabii ki bizi Danış görüntülü görüşme servisimizi ararsanız <laughs> destek olmak isteriz.
O şekilde destek olunuyor diyorsunuz. Tamam.
Evet, evet,
Peki bunu anladık. Yani dokümanlara görsel düzenleme anlamında da destek sağlanıyor. Bu aslında bir aşamada iyi çünkü en fazla zor olan şeylerden bir tanesi bu oluyor.
evet.
Her ne kadar iyi bir ofis uygulamaları bilgisine sahip olsanız bile, kısa yollarına hakim olsanız bile bazen bir şeyler gözden kaçıyor veya siz öyle olduğunu düşünüyorsunuz.
Doğru.
Fakat işte o görselin çözünürlüğü, boyutu vesaire falan derken biraz işler karışabiliyor ve emin olma ihtiyacı ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani bu iyi durumda mı, kötü durumda mı falan ya da işte slide hazırlarken fotoğrafın boyutu küçük olabiliyor.
Kesinlikle.
Onu büyütmen gerekiyor veya büyükse küçültmen gerekiyor falan. Öyle şeyler önemli ama burada böyle bir düzenleme desteğinin olduğunu bilmek aslında hem öğrenciler açısından hem de öğretmenler açısından önemli.
Evet.
Yine mesela bu grafik betimlemeleri gibi dedin, yani görsel betimlemelerle ilgili şey yapalım.
Evet.
Bunları da mı yazılı olarak mı alabiliyorsun? Mesela tam o anda betimleme yaptı ama benim için bu belge olmalı. İşte ben o betimlemeyi belki daha sonra farklı amaçlarla da kullanmak isteyeceğim. Burada o betimlemeyi nasıl kaydedebiliyor öğrenci veya öğretmen?
Hı hı. Şöyle aslında Emre, hani biz orada kullanıcının tercihini soruyoruz. Yani kullanıcı bunu yazılı bir doküman olarak istiyorsa tabii ki o şekilde de paylaşıyoruz ya da sadece sözlü söylemek yetiyorsa o şekilde de paylaşıyoruz. Eğer hani ben bunu daha sonra tekrar kullanmak istiyorum, bu betimleme benim için çok önemli diyorsanız hani görüşme esnasında asistanlarımız yaptıkları betimlemeyi yazıya döküyor ve tekrar size görüşme esnasında iletebiliyorlar.
Eğitim alanıyla ilgili başka ne ekleyebilirsin? Söylemek istediğin bir şey var mı? Danış uygulamasının eğitim alanında kullanımı ile ilgili belki veriler paylaşabilirsin veya söylemek istediğin başka bir kullanım alanı varsa onlardan söz edebilirsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani aslında farklı kullanım alanları da var. Hani şeyler de var mesela, hani kendisi öğrenci değil aslında. Anne baba görme engelli, çocukları görüyor. Çocuklarına ödevlerinde yardımcı olmak istiyorlar. Hani ilkokula gitmiş, işte ilkokul birinci sınıf vesaire. Hani çizgileri doğru çekmiş mi diye sorabiliyorlar. Ya da ödevinde yardımcı olmak istiyorlarsa hani önden ödevi bir bizimle çalışıp hani böyle bir sayfalık ödevler veriyorlar yani hangi sorular sorulmuş. Onu çalışıp sonra çocuklarıyla o ödevi kendileri de yapabiliyorlar. Ya bunlar çok güzel kullanım alanları gerçekten. Hani bu tarz şeylerle Danış arıyor olmaları bizi mutlu ediyor açıkçası. Bu tarz alanlar da var. Direkt öğrenci, öğretmen dışında aslında destek olduğumuz.
Evet, anladım. Yani eğitim alanında bu şekilde farklı kullanım alanlarıyla karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Peki farklı bir şey soracağım şimdi. Eğitim alanıyla ilgili biraz daha herhalde kapatıyoruz konuyu.
Tabii.
Ya en böyle biraz zaman harcadığınız, bu sorunu çözmekte zaman harcadığınız bir böyle talep oldu mu? Ya bunu nasıl çözeceğiz şimdi falan dediğiniz. Bir de çünkü zamanla beslenen bir uygulama ya burası.
Hı hı. Doğru.
Ya bazen hemen çözüm bulmak da kolay olmayabilir.
Hı hı.
Her ne kadar eğitim alabilseniz bile.
Tabii, tabii.
Bu tarz alanlar oluyor mu?
Ya ben bir tane ya aslında çok oluyor hani tabii vakit geçtikçe şöyle oluyor mesela ilk zamanlar böyle bizim agent kitlemiz bu arada hizmet veren profesyonel asistan kitlemiz böyle çok fazla değişmiyor, hani çok uzun süredir bizimle çalışıyorlar. O yüzden gün geçtikçe ya buna nasıl cevap vereceğimi bilemedim ya da işte zorlandım dedikleri alan çok çok az gerçekten, hani inanılmaz iyi bir pratik kazandılar. Ama bazen dış navigasyonda örneğin hani böyle haritalarında çok iyi hizmet veremediği, çok dar sokakların olduğu yerler vesaire oluyor ya, bazen oralarda problemler olabiliyor, zorlanabiliyorlar. Bir şey vardı, bir tane kullanım kılavuzunda böyle İngilizcesi, ne Türkçesi vesaire böyle bir türlü bulunamayıp hani Google çeviriden tık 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 hemen çeviri yapıp orada kullanım kılavuzu tarafında hani internetten bulup yardımcı oldukları bir kullanım alanı olduğunu hatırlıyorum. Hani kullanıcımızın elinde yokmuş kullanım kılavuzu ve bir şeyi halletmeye çalışıyor. Yani böyle farklı farklı düğmeler var üzerinde. Öyle bir konuda hani yardımcı olmuştu ve o epey vakit almıştı diye hatırlıyorum. Aslında ama şey geçtikçe hani dediğim gibi gün geçtikçe yani bu tarz şeyler çok çok azalıyor yani. İlk başta o birazcık yeni başladıklarında hani heyecanlanıp böyle o heyecanla şey olabiliyor. Yani ilk kez çoğu böyle görme engelli birisini vesaire ilk kez yönlendirebiliyor da olabiliyor bu tarz şeylerde. Ama o şu anda dediğim gibi çok azaldı yani çok çok az bu tarz kullanım alanı görüyoruz.
Hı hı. Kaç kişi var şu anda yaklaşık olarak?
Ama şeyi söyleyeyim, ben bunu özellikle bir tekrar soracağım yani mutlaka vardır. Ben bütün görüşme şeylerine çok hakim değilim ama ya bizim şu anda 15 kişilik bir ekibimiz var.
Bir yerden sonra da artık tanıdık tanış da olmuş oluyorsun. Yani sürekli danış hizmetini kullanan körler <laughs> öyle bir iletişim de oluşabilir.
Evet, evet, evet,
Peki Gamze, şimdi yapay zeka gelişiyor. Günden güne gelişiyor ve çok hızlı gelişiyor yani.
evet,
Hatta az önce bir arkadaşıma dedim ki ya ben işte şu uygulamanın şu modelini artık beğenmiyorum ya.
evet.
Çok da beni tatmin etmiyor dedim ama bir sene önce aynı hizmet beni çok da memnun ediyordu aslında. Bizim de beklentilerimizi yükseltiyor yapay zeka bir taraftan.
Hmm, doğru.
Bu yapay zekanın en böyle vaatleri arasında, en vaatler arasında yani wow diyeceğimiz vaatler arasında bu anlık görüntü işleme hizmeti ön plana geçiyor.
Evet,
İşte geçtiğimiz aylarda ChatGPT'de, Gemini'de böyle şeyler sundular, lansmanlar sundular.
evet.
Henüz daha hizmete geçmedi ama geçtiğini varsayalım. Görüntü, kamera açık, yapay zeka bizi yönlendiriyor bazı konularda vesaire, bizim sorularımızı cevaplıyor falan. Böyle bir ilerleme olduğunda danışla bu yapay zeka nasıl olur?
Şöyle, bu bizim hem üzerinde çalıştığımız bir konu hem de ileride yani mutlaka bu alanda zaten aktif olarak da bir şeyler yapmak istiyoruz. Şu anda daha çok Ar-Ge Olarak ilerliyor çalışmalarımız. Çok yakından takip ediyoruz. Bizim bir tarafta hani bakış açımız şu, yani elbette bizim de isteğimiz insanlar sorunlarını, ihtiyaçlarını belli bir noktaya kadar yapay zekayla çözebiliyorlarsa hani o zaten aslında işin ideali, yani tık tık oradan halledebilmek. Belli bir noktadan sonra da zaten böyle olacak gibi, hani yapay zekayla aslında pek çok şeyi halledebiliyor olacağız ama hani şu an baktığımda, denemelere baktığımda ve bizim danışta verdiğimiz hizmet alanlarına baktığımda bana bu böyle çok hızlı bir şekilde olacak ve biz birden yapay zekaya tamamen geçeceğiz, Danış gibi bir servise ihtiyaç ortadan kalkacak diyemiyorum. Biz şunun üzerinde daha çok odaklanıyoruz. Gerçekten yapay zekayla çözebileceğimiz konularda kullanıcılarımız herhangi bir asistana bağlanmadan yine aynı WeWalk mobil uygulaması üzerinden tık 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 hızlı bir şekilde kendileri o ihtiyaçlarını karşılayabilsinler. Ama biz bir süre daha pek çok konuda yine bir profesyonel asistana ihtiyaç duyulacağını düşünüyoruz. Diğer alanda da bizim de çalışmalarımız devam ediyor. Ar-Ge çalışmalarımız İngiltere'de devam ediyor.
Peki o zaman son sözlerini alalım ve bu uygulamayı nasıl edinebilir isteyenler, ondan bahsedebilirsin.
Kullanıcılarımız WeWalk uygulamasını App Store veya Google Play'den indirebilirler. WeWalk uygulamasına üye olduktan sonra çok basit bir üyelik adımı var. Bunu tamamladıktan sonra zaten ekranın altında bir tab olarak danışı görüyor olacaklar. Danışa tıkladıklarında gerekli kamera ve mikrofon izinlerini verdikten sonra direkt çağrı başlatabiliyor olacaklar. Biz her ay çeşitli kampanyalar yapıyoruz. Dakika hediye ediyoruz. Örneğin Ekim ayında 45 dakika hediye ettik. Dolayısıyla hani ben şu anda dakika paketi satın almak istemiyorum, denemek istiyorum diyen kullanıcılarımız o 45 dakikayı kullanabilirler ücretsiz bir şekilde. Hatta her yeni gelen kullanıcımızın bir 30 dakika daha hesabına yükleniyor. Dolayısıyla hani bir denemenizi kesinlikle öneririz. Biz burada hani farklı örnekler verdik aslında ne tarz alanlarda kullanabileceğinize dair ama gerçekten çok çok farklı kullanım senaryoları geliyor. Sizin de hani aklınıza eminiz böyle ihtiyaç duyduğunuz şeyler gelecektir. Hani bizi mutlaka arayın, deneyin, memnun kalacağınızı düşünüyoruz. Aslında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Yani biz Danış olarak her zaman yanınızdayız. Ne zaman ihtiyaç duyarsanız, ne ölçüde ihtiyaç duyarsanız destek olmaktan memnuniyet duyacağız.
Türkiye'de geliştirilen ve kişisel asistanlık diyebileceğimiz, bunu profesyonel olarak alabileceğiniz bir uygulama Danış ve bu hizmeti sağlayan ekipten Gamze Sofuoğlu'yla bugün Danış'la neler yapılabilir, alternatif kullanım senaryoları nelerdir ve eğitim alanında Danış uygulamasından nasıl yararlanılabilir, faydalanılabilir onları konuştuk. Gamze de bununla ilgili farklı örnekler verdi. Gelecekle ilgili de bazı öngörüler yaptık. İzleyicilerimiz videoyu beğenebilirler, kanala abone olabilirler. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.